Uyarı: Burada bahsedilenler ön bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir teşhis ve tedavi yönlendirmesi değildir. Bu tür durumlarda en doğru kararı vermek için doktora görünmeniz gerektiğini unutmamalısınız. Bıçak saplanır gibi sağ sırt ağrısı. Bıçak saplanır gibi sağ sırt ağrısı genellikle ani ve keskin bir şekilde hissedilen şiddetli bir ağrıdır. Bu ağrı kısa süreli olabileceği gibi hareket ettikçe devam eden bir durum haline de gelebilir. Altta yatan nedenlere göre ağrının yoğunluğu ve süresi değişiklik gösterebilir. Ağrı keskin ve batıcı bir şekilde hissedilebilir. Genellikle derin nefes alma, öksürme veya hareketle artar. Bazen ağrı omuzlara veya göğüse yayılabilir. Bazı durumlarda mide bulantısı, nefes darlığı ya da yorgunluk eşlik edebilir. Bu tür ağrı genellikle kas gerginliği, kaburga zedelenmesi veya safra kesesi sorunlarından kaynaklanabilir. Akciğer zarı iltihabı veya böbrek taşları da ağrının nedeni olabilir. Stres, ağır kaldırma ya da yanlış duruş ağrıyı tetikleyen diğer faktörlerdir. Doktor ağrının tam yerini ve şiddetini belirlemek için fizik muayene yapar. Akciğer filmi, ultrason, kan testleri veya M R gibi görüntüleme yöntemleri uygulanabilir. Altta yatan nedene göre detaylı incelemeler yapılır. Tedavi ağrının nedenine göre şekillenir. Kas kaynaklıysa dinlenme, sıcaklık uygulama ve ağrı kesiciler doktor tarafından önerilebilir. Safra kesesi veya böbrek taşı durumunda özel tıbbi tedavi veya cerrahi gerekebilir. Akciğer sorunları için ise enfeksiyon varsa antibiyotik ya da antiinflamatuar ilaçlar uygulanabilir. Hafif masaj ve sıcak su torbası kasları gevşetebilir ve ağrıyı hafifletebilir. Doğru duruşu korumak ve ağır fiziksel aktivitelerden kaçınmak önemlidir. Derin nefes alma egzersizleri ve hafif germe hareketleri rahatlamaya yardımcı olabilir. Teşekkür ederiz.